Değerli Yatırım Zamanı izleyicileri, sektörel bilginin en doğru adresine hoş geldiniz. Bu hafta oldukça kapsamlı bir konuyu, İstanbul'da yapı sektörünü inceledik. Konunun uzmanlarıyla inşaat sektörünü, kentsel dönüşümü ve en elverişli yatırımları konuştuk. Türkiye'nin en kalabalık, en hareketli, gece gündüz yaşayan şehri İstanbul, tarihi ve doğal dokusunun yanı sıra ekonomik büyüklüğüyle de önemli bir yer. Gayrimenkul sektörü Türkiye'de hızla gelişirken İstanbul, sektörün gözde kentlerinden biri haline geldi. Yüzlerce proje ve binlerce konutla her gün şekil değiştiren şehir, yüzyılların mirasını kentsel dönüşüm ve şehircilik uygulamalarıyla geleceğe taşıyor. İstanbul, dünyanın sayılı metropollerinden biri olarak sürekli gelişiyor ve bu gelişim süreci yepyeni girişimler ve yatırımlarla güçleniyor.
Sevgili Yatırım Zamanı izleyicileri, bu haftada sizleri konut sektörünün duayen isimleriyle buluşturmak için programımız başlıyor.
İnşaat sektörü Türkiye ekonomisi içinde büyük pay taşımaktadır. Sektörün önemi anlaşıldığı için yeni düzenlemelerle bu pay desteklenmekte, yatırımcılar ve proje sahipleri hareketlenmektedir. İstanbul'da yapı sektörünün hızına adeta yetişilemeyen bir şehirdir. Son yıllarda birbiri ardına konut projeleri görücüye çıkarılmış, hem Anadolu hem de Avrupa yakasında binlerce konut inşa edilmiştir. Hatta bu konutlara yaşam alanı demek daha doğru olacaktır, zira İstanbul'daki projeler konut sahiplerinin sosyalleşmesi, temel ihtiyaçlarını rahatça konut çevresinde karşılamaları ve kendilerini güvende hissetmeleri üzerine kurulmaktadır. Fikirtepe, Zeytinburnu, Gazi Osman Paşa gibi kentsel dönüşümün yaşandığı alanların yanında merkeze uzak sayılabilecek Beylikdüzü gibi ilçeler bile genel hareketlilikten etkilenmekte, özellikle metrobüs gibi ulaşım olanaklarıyla yatırımcılar bu bölgeleri de takibi almaktadır. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği İnşaat ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Burhan Özdemir konusunda uzmanlaşmış bir isim. Özdemir, Türkiye'de konut satışlarında balon etkisinin yaşanamayacağını belirterek yatırımcıları rahatlatıyor. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği müsiad, İnşaat ve Çevre Sektör Kurulu tarafından hazırlanan İnşaat Sektöründe Türkiye'nin Dünyadaki Konumu ve Gelecek Projeksiyonu konulu raporu yayınlayarak sektöre ışık tutuyor.
Özdemir dikkat çeken açıklamalarından birinde Türkiye'deki konut talebi iki bin sekiz yılında dünya genelinde yaşanan krizin ardından artışa geçti. Yabancılar için ülkemiz güvenli yatırım limanı haline geldi diyerek yatırımcıları teşvik ediyor.
Sevgili Yatırım Zamanı izleyicileri, bu haftaki konuğumuz müsiad İnşaat Sektörü Kurulu Başkanı Sayın Burhan Özdemir'le beraberiz. Efendim hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk.
Efendim inşaat sektörüyle alakalı değerlendirmeleriniz nelerdir?
E, dilerseniz konut sektöründen e, başlayarak değerlendirecek olursak, e, ülkemizde e, son on yıldır, on iki yıldır e, uygulanan e, olumlu ve yapıcı politikalarla konut sektörünün çok ciddi bir noktaya geldiğini görüyoruz. E, bu manada özellikle son e, üç dört senenin rakamlarını ele alacak olursak, konut satışı yıllık iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir yıllarında altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bin e, adet konut e, mertebesinde. Tabii bunun ne kadarının e, birinci el, ne kadarının ikinci el konut olduğunu e, tahminlemek zor. Ancak biz yarıdan fazlasının e, birinci el konut olduğunu düşünüyoruz. E, veriler o şekilde gösteriyor. E, bu şekilde tırmanan konut e, rakamları iki bin on üç e, yılına baktığınız vakit bir milyon yüz elli bin konuta ulaştı. Yani bir yılda ülkemizde satılan e, konut sayısı bir milyon yüz elli bin oldu iki bin on üç yılında. Bu çok ciddi bir e, rakam ve sektör içinde çok ciddi bir rekor idi. Bu manada çok yüzde otuzlar mertebesinde büyüyerek ilerleyen bir sektörle karşı karşıyayız. Tabii bu sektördeki e, talebi karşılamak adına da e, arzı gerçekleştirecek kişiler olarak e, yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Peki şu anda bir balon etkisinden bahsediliyor genellikle, yani bir arz fazlası var deniyor. Sizce böyle bir şey var mı?
E, bence peşinen söyleyeyim, öyle bir şey yok. Hatta aksine e, çok ciddi bir talep var. E, onda iki türlü neden öyle dendiğini öncelikle bir e, isterseniz değerlendirelim ve ikincisi de neden e, balon etkisi Türkiye'de olmazı da e, yorumlayalım. Birincisi, ülkemizde iki bin on üç yılında biraz önce söylediğim gibi bir milyon yüz elli bin konut satıldı. Bu konutun yaklaşık yüzde kırk, kırk biri kırk ikisi kadarlık kısmı kredili, e, yani ipotekli satıştı. Yani banka kredisiyle alınan konutlardı. yüzde altmışı da peşin ya da senetli vesaire anlaşmalı satılan konutlar. Ancak iki bin on dört yılının başında bu on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık girişimleri sonucunda işte dolar yükselip doların ateşini söndürmek adına kredi faizleri yükselince tabii kredili konut satışına olan talep ciddi şekilde düştü. Bu oran Ocak ile yirmi Nisan ayları arasında yaklaşık yüzde yirmi sekizlere kadar geriledi.
Yani ipotekli satışlarda çok ciddi bir düşüş oldu. Ne zaman? iki bin on dört yılının başında. Ama bunun temel sebebi kredi faizlerinin yüksek olmasıydı. Daha sonrasında tabii dönemin başbakanı ve şimdiki Cumhurbaşkanımızın da çok yerinde uyarılarıyla ve Merkez Bankası'nın da adımlarıyla bu kredi faizleri düşürülünce Nisan sonrasındaki satışlara baktığınızda yüzde yirmi sekizlik ipotekli konut satışı yüzde kırkların üzerine çıktı. Ve dolayısıyla burada şu anda Ekim ayının içerisinde, Ekim ayının sonundaki rakamlar dokuz yüz binleri falan geçti. iki bin on üç yılının içerisinde özellikle arz fazlası var denmesinin sebebi yılın başındaki bu yaşanan çalkantılı dönemden ötürü olan talebin az olmasından ötürü ortaya atılan bir şey. Ama kesinlikle böyle bir durum yok. Neden yok? Çünkü ülkemizde neden olmadığını aslında iki bin sekiz yılında yaşanan mortgage krizine göre de değerlendirmek doğru olur. iki bin sekiz yılındaki mortgage krizi Batı'dan niçin yaşandı? Buna bakmak lazım. iki binli yılların başında özellikle Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri ve bunun içerisinde İngiltere daha çok yer alıyor. Dar gelirli aileleri kolay yoldan konut edindirmek için çok düşük kredili faizler verdiler ve neredeyse hiç peşinatsız konut alımına izin verdiler, müsaade ettiler. Ben de hatta o dönemde İngiltere'de e, ikamet ediyordum ve kendim de orada bir konut satışı, e, yani konut alımında bulundum ve hiç peşinatsız konut aldığımı biliyorum. E, tabii bu e, çok ciddi bir talep oluşturdu orada. Yani düşünün ki e, hiç peşinat vermenize gerek yok, kredi faizleri çok düşük ve neredeyse kira öder gibi konut alıyorsunuz. Batı'da bu böyleydi. Böyle olunca aslında var olmayan bir talep ortaya çıktı. Yani insanlar tümüyle yatırım endeksli e, konut almaya başladılar.
Heves.
Aynen heves, biraz böyle bir risk iştahıyla da beraber. Ama tabii beraberinde talep fazla olunca fiyatlar otomatikman yükseldi. Ama fiyatlar olması gereken rakamların çok üzerinde yükseldi. Yani yüzde yüzlerin üzerinde fiyat yükselmesi oldu. Yaklaşık beş altı senenin içerisinde Batı'da. E, tabii bu ne oldu? E, talep fazla, fiyat fazla olunca bu sefer kredi verecek olan e, finans kurumları kaynak bulmakta zorluk çektiler. Kaynak bulamadıkları için şunu yaptılar, e, mevcut e, menkul e, varlıklarını tekrardan kıymetlendirdiler. Yani elli lira olan bir evi yüz lira olduğunda kendi kaynaklarını yüz lira olarak revize etti finans kurumları ve ben bunu yüz lira olarak görüyorum deyip tekrardan kredi vermeye devam etti. Ama bu tabii fiyatların sürekli yükselmesiyle eşdeğer bir şey. Yani fiyatlar sürekli yükselseydi teorileri doğruydu. Ama tabii emtia fiyatları iki bin altı iki bin yedi yıllarında çok ciddi şekilde artınca bu sefer krediler başka dengelerden ötürü tekrar yükseldi. Ve dar gelirli aileler iflas etmeye başladı ve konut kredilerini ödeyememeye başladılar. Bu tabii oradaki ciddi finans kurumlarının da çöküşüne sebep oldu.
İşte Lehman Brothers gibi, e, Merrill Lynch gibi e, firmalar çok ciddi e, şekilde zor durumda kaldılar. Balon aslında bu şekilde olur. Yani balon e, fiyatların olması gerektiğinin çok daha üzerinde olmasıyla ve reel olmayan e, talep karşılığında e, olur. Ama ülkemize baktığınızda bir kere bizde hiç peşinatsız konut satışı yok.
Evet.
Yani minimum yüzde yirmi beş, e, hatta kimi e, finans kurumları yüzde kırklara kadar peşinat istiyorlar ve bizim konut alıcılarımız bu e, rakamları karşılıyor. E, İkincisi, ülkemizde çok ciddi gelişen bir e, e, nüfus, yani çok önemli bir genç nüfus. E, yani birçok parametresi var bunun. Genç nüfusumuz çok yüksek. Bölgemizdeki, yani komşu ülkelerdeki e, mevcut siyasi çalkantılardan ötürü ülkemize olan yatırım talebi, yani burayı halen daha güvenli bir liman olarak görüyor birçok yatırımcı. E, bu noktada e, ülkemize olan talep fazla. Artı e, bizim ülkemizde birazcık da konut e, konut tapuları çok kutsal. Yani e, aile yapımızdan, toplum e, kültürümüzden ötürü. Dolayısıyla bizim ülkemizdeki konuta olan talep batıdakinden çok daha reel. Yani ne ekonomik veriler e, burada balon olabileceğini gösteriyor, ne de sosyokültürel veriler e, ülkemizde balon, e, konutta balonun olmasına e, işaret etmiyor. E, bizde yüzde kırklarda seviye, yüzde kırk seviyelerinde devam eden ipotekli konut satışları, kredili konut satışlarına baktığınızda batıda balon yaşandığı dönemde yüzde seksenlerin üzerinde kredili konut satışı vardı. Yani bu bile sadece tek başına bir veridir. Yani neden burada balon olmadığını göstermek için. Yani biz ülkemizdeki konuta olan talebin yaklaşık iki bin yirmili iki bin yirmi birli yıllara kadar ivme kaybetmeden devam edeceğini öngörüyoruz. Fiyatlar da zaten bunu gösteriyor. Bu bu şekilde devam edecek. Bir de şunu da söylemekte fayda var. Ülkemizde İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirler endeksi bakıldığında İstanbul'da Global Property değerleridir bunlar. Yani bizim oluşturduğumuz değerler de değil. üç bin küsür dolarlar mertebesinde metrekare satış birim fiyatı. İstanbul'un ortalaması yok.
Öngörülen.
Gerçekleşen ortalaması, yapılan istatistikler bunu gösteriyor.
Hmm.
Ama sizin gerek yatırım, gerek coğrafi, gerek e, siyasi, e, gerek işte turizm vesaire konusunda İstanbul'u oturttuğunuz yerde, yani şehir olarak İstanbul'u konumlandırdığınız yerde İstanbul'a eşdeğer şehirlere baktığınızda, yani örnek veriyorum Londra, Paris, Moskova, Roma, Madrid, Atina, bunların tamamının metrekare bu, bu bölgelerdeki konut e, birim satış fiyatları İstanbul'un hala da çok çok daha üzerinde. Yani düşünün ki Krizle boğuşan Atina'da, krizle boğuşan Yunanistan'daki konut birim metrekare fiyatları halen daha İstanbul'un üzerinde. Bu neden yabancı yatırımcının e, Türkiye'ye teveccüh gösterdiğinin e, ve neden bu teveccühün e, belli bir süre daha devam edeceğinin, e, yani doygunluğa ulaşana kadar ki biz bunu altı yedi yıldan belki biraz daha e, uzun vadeden daha düşük olacağını düşünmüyoruz, bir göstergesi. Konut alıcısının iki e, sınıfta çok kabaca tabir e, edecek olursak bir tanesi gerçekten ihtiyaç endeksli konut alımı ya da gayrimenkul alımı diyelim e, yapan bir kitle var. Bir de yatırım endeksli e, konut alan e, kişiler var. İhtiyaç endeksli dediğimiz gibi yani gelişen bir nüfusumuz var. Çok ciddi bir genç nüfusumuz var. E, Burada böyle bir talep var. Artı e, yatırımcı olarak baktığınızda da yatırımcı şuna bakar. Yani ben konutu aldıktan sonra konutun fiyatı artar mı? Bir, birinci e, bakacağı şey. İkincisi de e, bunun kira dönüşü ne kadar? Türkiye'nin İstanbul üzerinde bakacak olursak e, bizim e, geri dönüşümüz yaklaşık on yedi yıl, on altı on yedi yıl konutta. E, bu değerler biraz önce saymış olduğum şehirlerde yirmi yirmi beş yılların üzerinde. Yani dolayısıyla siz yatırımcı olsanız ve cebinizde bir miktar para olsa, konut alsanız ya da herhangi bir ürün alsanız bunun geri dönüşünü hesapladığınızda İstanbul, Ankara, İzmir birçok dünyanın birçok benzer şehrine veya ya da bizim yakın coğrafyamızdaki birçok benzer şehre göre çok daha kısa sürede geri dönüş sağlıyor.
Yurt dışındaki fiyatlara baktığımız zaman bizdeki kadar artmıyor olabilir. Fakat zaten maksimum seviyeye ulaşmışlardır. Öngörüsüyle konuşuyorum şu anda. Bizdeki fiyatların da o noktalara, yani dünyadaki diğer şehirlerdeki konut piyasası fiyatlarına göre ulaşması ne kadar zaman alır sizce? Yani şu anda yatırımcı her zaman hani bu fiyatın üstüne çıkmaz deniyor ama her dediği zaman da çıktığını görüyoruz.
Üstüne çıkıyor. İstanbul üzerinde bakacak olursak iki bin yirmi iki bin yirmi beşlerden önce e, ulaşabileceğini düşünmüyoruz. Yani o zamana kadar bir tırmanış olacağını, ciddi şekilde bir doygunluğa ulaşana kadar bir tırmanış olacağını biz öngörüyoruz. E, tabii iki bin yirmilerde, iki bin yirmi beşlerde ülkemizin nerede olacağına da bakmak lazım. Yani o zaman farklı parametreler işin içerisine girecek. Yani iki bin iki yılındaki e, Türkiye e, neredeydi? iki bin on iki yılındaki Türkiye nerede? iki bin on dört yılındaki Türkiye'yi de bir iki bin yirmi üçe göre kıyaslamak lazım. Yani mevcut hükümetimizin işte e, bu planlamış olduğu yatırımlar, üçüncü Havalimanı, üçüncü Köprü, Kuzey Marmara Otoyolu, Kanal İstanbul işte ve benzeri gibi birçok proje, İstanbul üzerinde konuşacak olursak diye söylüyorum. Hayata geçtiğinde bambaşka bir yer olacak İstanbul zaten. Bugün olduğundan çok daha farklı konumda olacak. O zaman bugün bahsettiğimiz parametrelerin birçoğu zaten önemsiz bir hal alıp o günün parametrelerine göre tekrardan bir İstanbul'u revize etmemiz gerekecek. Yani fiyat noktasında işte o zaman belki o zaman ulaştığımız fiyatlar yine bizi tatmin etmeyecek. Yine tekrardan tırmanışa geçecek. Yani İstanbul, ben yurt dışında da iş yapıyorum. Çok sık da dünyanın birçok bölgesinde geziyoruz mevcut görevlerimiz sebebiyle. Ülkemize olan teveccühün çok farklı sebepleri var. Yani bu sadece ekonomik veriler değil. Yani bunun içerisinde sosyokültürel, geleneksel, coğrafi, yani birçok konuyu bu işin içerisine katabilirsiniz. Dolayısıyla biz bu talebin, yani yatırıma olan talebin hiç azalmadan artacağını düşünüyoruz. iki bin yirmi beşlerden sonrasında bile.
Peki şu anda tabii biz de gözlemliyoruz. Son zamanlarda yurt dışından İstanbul'da özellikle konut alımında bir artış var. Bu artış fiyatlara etkisi olur mu?
Yurt dışından şahıs olarak konut alan kişi sayısı aslında halen daha bizim arzu ettiğimiz seviyelerin çok altında. Ama bunun bu mevcut mütekabiliyet yasasının biraz daha anlaşılması, biraz daha bürokratik işlemlerinin azalmasıyla birlikte artacağını düşünüyoruz. Ülkemizde yurt dışı yatırımcıları daha çok projelere yatırım fonu olarak dahil oluyorlar. Yani gelip tekil olarak daire satın almak noktasından çok mevcut projelere yatırımcı olarak o projelerin paydasında bulunmayı tercih ediyorlar. Ama ülkemiz gün geçtikçe daha uluslararası bir yer oluyor. Özellikle İstanbul bu noktada oldukça hızlı bir şekilde ilerliyor. Bununla beraber yabancı alıcının da, yani bireysel olarak yabancı alıcının da sayısının artmasını biz bekliyoruz.
Ekonomik parametrelere ve yeni çıkan yasalara baktığımız zaman işte doların artışı olsun, faiz oranlarının bundan bir sene önce yanlış hatırlamıyorsam altmış beş civarlarındaydı. Şu anda seksen beş seksen yedi civarlarında. Bunlar yeni dönemlerde konut fiyatlarında bariz bir şekilde bir artış gözlemlenebilir mi?
Dolara endeksli olarak mı?
Dolara ve ekonomik olarak faize ve yeni çıkan işte bu iş güvenliği olsun gibi yasalarla.
Hı. Mutlaka yani maliyete etkisi olan her şeyin e, konut fiyatlarına da etkisi olacağını da e, bahsedebiliriz. Yani çünkü maliyetler artıyor. Yani iş güvenliği yasasından ötürü gelen e, çok ciddi yaptırımlar var ki bunlar da doğru e, şeyler, yani e, yapılması da gerekiyor. Bunlar tabii tamamı maliyete yansıyacak. Dolar e, bir noktada e, dünya ekonomisi böyle ve bizim de belli bir e, oranda dolara endeksli bir piyasamız var.
E, dolayısıyla dolar endeksli ürünleri dolar endeksli olarak aldığınız için e, yapım maliyetleri de buna göre artıyor. Ama e, doların artışını ve kredi faizinin e, muhtemel artışlarını şu anda e, beklenen seviyelerin biraz üzerinde de olsa yılbaşına göre çok daha iyi yerlerde. E, biz biz talebin sadece e, kredi oranlarına endeksli olarak ilerlemediğini e, düşünüyoruz. Yani çünkü e, şöyle söyleyelim, e, yüzde kırk gibi bir e, kredili alımdan bahsediyoruz ülkemizde. İpotekli alım yüzde kırk. E, bu da şu demek, yani e, konuta çok ciddi bir gerçek e, talep var. Yani dolayısıyla maliyetlere endeksli olarak fiyat artışı olacak ama talebe endeksli fiyat artışı da e, devam edecek.
Peki sizce şu anda yatırım zamanı mıdır yani İstanbul için?
Bir kere e, kentsel dönüşümü de bu çerçeveye aslında dahil etmek lazım. E, mevcut yapıların yenilenmesi, e, şimdi insanlar soruyorlar, yani bu kadar kentsel dönüşüm projesi var. E, eski yapılar yıkılıyor, yenileri yapılıyor, ya bu kadar talep var mı? Yani zaten kentsel dönüşüm otomatikman piyasayı canlandırıyor. Dolayısıyla hem kentsel dönüşüm olarak değerlendirecek olursak hem de e, konutu olan genel e, talebi e, burada birleştirecek olursak e, hem e, projelere yatırım e, ortağı olarak girecek olan kişiler için e, zamanı hem de konut alıcıları için zamanı. Çünkü kentsel dönüşüm projeleriyle beraber birçok alan, birçok bölge, Türk İstanbul içerisinde özellikle bahsediyorum, tekrardan yenileniyor. Yani ederin çok daha üzerine çıkıyor. Yani bugün baktığınız zaman Anadolu yakasında, Kadıköy bölgesinde, Bağdat Caddesi'nde ya da Ataşehir'de, Fikirtepe'de, Gazi Osman Paşa'da, Bayrampaşa'da, yani buralarda, Esenler'de, yani çok daha öncesinde düşük olan konut fiyatları kentsel dönüşüm projeleriyle beraber hemen yanı başlarındaki konutlar bile ciddi şekilde konut artışı oluyor. Çünkü ederi artıyor, yani ürünün kalitesi artıyor. Dolayısıyla aslında tam da zamanı. Ekonomik verilere baktığımız zaman da zamanı, hem alıcı için zamanı hem de yatırımcı için zamanı.